Kış geliyor ama onlar bu kışa hazır değil. Kendilerini soğuktan koruyabilecekleri bir botları dahi yok. Kırılan, dökülen parklarında oyunlar oynamaya, zor şartlarda okumaya çalışıyorlar. Onlar bu ülkenin şanssız yavruları. Bir Euro bir insan ailesi olarak bu çocuklar için okul yardım projesi düzenliyoruz. Yusuf Polat'a yapacağınız her bağışın karşılığında bizler bu çocukların ihtiyacını karşılıyoruz. Haydi siz de destek olun, hem Yusuf Polat ilacına kavuşup okuluna gitsin, hem de bu çocuklar hak ettikleri şartlarda okusun.